Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft parkur haritası çekiyorum. Yanımda kedim var. Sonra Mustafa da yolda geliyor. Şurada bir evimiz var. Ama Mustafa daha gelemedi. Benim birçok hayvanım var. Kedi ve kurtlar çok fazla. Onları kaçırıp onlar kayboldu. Sonra bana bir mektup geldi. Bu parkuru bitirirsen kedi ve kurtlarını veririm diye. Ben de parkuru bitireceğim. İnşallah parkur zor değildir. Ne diyorsun kedi? Gelsin. Şimdi parkuru yapacağım. Parkur 5 aşamalı oluşuyor. Öyle dediler. İnşallah bu 5 aşama zor değildir. Evet, iyi gidiyorum. Az kalsın düşüyordum. Vay be. Oh, son saniyede yırttım. Hayır, sonda gitmezsin. Olmaz ya. Böyle bir şey olmaz o. Olmaz. Böyle şans olmaz ya. Sonda da gitmezsin. Hop. Ah. Yine düşüyordum. Ah. Oldu. Evet. Burada düşeceğimi tahmin etmiştim. Ne olacak? Bu defa da başarabilir. Bu defa başarabileceğim mi acaba? Hazır. Ve oldu. Buraya bir şey at diyor. Ben de bir basamak attım. Tıklıyorum. Allah.
Bakın her yerden oklar geliyor. Of, çok feci yakalandım ama hiç değilse şunları alayım. Zor kurtuldum. Burada zombiler var galiba. Eyvah. Evet. Sadece bir tane iskeletmiş. Hop. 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 Düşmedim. Burada <clears throat> 5 eksi eksi 5 kaçtır diyor. Şıklar 10. Diğer şık hileli soru, öyle bir işlem yok. Diğer şık belirsiz. Bunda da hiçbir şey diyor. Çünkü hiçbir şey yok. Mantıklıca. 5 eksi eksi 5. Eksi 5. Çıkarma işlemlerinde negatif tam sayılar toplama olarak geçer. Yani burada 5 artı 5 var. 5 eksi eksi 5 yok. Cevap da 10. Aa, kurdum. Seni çok özledim. Kedilerim, kurtlarım. Daber minnoş. Merhaba. Merhaba yavru kurt. Çok büyümüşsün sen. Ne haber Karabaş?
Kurt.
Sana sinirlendiler. Çünkü sen bana vurmuştun. Ya yeter ama çok sakarım.
Ya ben de sakınım. Yanlışlıkla vurmuştum.
Hadi kedilerimizi alalım ve gidelim.
Büyü masası niye kırılmıyor? Neyse ben takıyorum kaskını.
Kurtlar da bizi takip eder. Hadi gel. Evimize gidelim.
Benim sayemde takip eder. Aa!
Hayır, ben kurtların, kedilerin sahibiyim ya.
Kedi düştü.
Kediler bizi takip eder. Tamamdır, yüzerek gidelim.
Ben de şarj bitti.
O, bu sistem iyiymiş. Tamamdır. Aa, bu da Tarçın. Tarçın da buradaydı. Tarçın'ı avlamamış. Tarçın saklanmıştı. Ben de onu ondan korumuştum. Onlardan korumuştum. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olun, videoya like atın. Hadi bye. Seni çok özledim. Kedilerim, kurtlarım. Naber minnoş? Merhaba. Merhaba yavru kurt. Çok büyümüşsün sen. Ne haber Karabaş? İyi misin yavrum? <clears throat> Oo, Pıtırcık sen de mi buradaydın? Çok büyümüşsünüz siz, çok. Sen yavruydun, hatırladın mı? Hatırladın mı sarışın? Hatırladın mı sarışın? Görüyor musun? Sen çok küçüktün. Daha şu kadardın. Kılıcı bile senden büyüktü. Oo, burada da ödül olarak abone. YouTube simgesi. Arkadaşlar, şimdi Mustafa'yı bekleyeceğiz. Ama ondan önce Ondan önce birazcık daha seveceğim. Minnoş haniymiş küçük küçük kedi haniymiş? Aha, Mustafa geldi.
Ben de geliyorum.
Mustafa da parkur yapıyor.
Ah, düştüm. Kedicik.
Evet, benim kedim orada. Şurada. Şurada merdiven var, orada.
Tamam.
Ha, Mustafa da geliyor şimdi. Evet, ben Mustafa'yı dışarıda karşılayayım. Ah, bu reklamlar. Boş verin siz onu. Karabaş. Karabaş ıslandı.
Aa.
Bakın Mustafa. Mustafa ne haber? Haber? Mustafa önüme bak. Bak. Bana mı vurdun sen?
Evet.
Burada merdiven var.
Bir daha vurmayacağım.
Çık. Tamam. Yoksa kurdu üzerine salarım.
<laughs>
Kaldırır sana bir vururum, kurt senin işini bitirir.
Tamam.
Hadi gel.
Ne haber? Aa, Pıtırcık.
Pıtırcık o değil. Aa, evet o. Kafam karıştı. Minnoş'la Pıtırcık birbirine çok benziyor. Bak bu da sarışın. Sarışın.
Sarışın.
Yavru kurt da var. Yavru kurdum benim o.
Yavru kurt.
Bu da küçük diş. Ne kadar da büyümüş görüyor musun?
Evet. Neyse ben zırhımı giyiyorum.
Tamam.
Ama benim kaskım yok. Acaba niye?
Ama ben sana kaskı veririm.
Aa, bu kapı kapanmıyor. Kapıyı kırmam lazım.
Şimdi sana
Kurt ben
Mustafa kaskı attım sana.
bir büyü masası koyayım.
Niye o kadar uğraşıyorsun? Hadi hayvanlarımızı alalım gidelim.
Neyse kırıyorum.
<gasps> Yanlışlıkla vurdum.
Aa!
Şöyle yapayım.
Hayır bir şey yapma. Hayır! Hayır! Hayır kurt!
Sana sinirlendiler. Çünkü sen bana vurmuştun. Ya yeter ama çok sakarım.
Ya ben de sakınım. Yanlışlıkla vurmuştum.
Hadi kedilerimizi alalım ve gidelim.
Büyü masası niye kırılmıyor? Neyse ben takıyorum kaskını.
Kurtlar da bizi takip eder. Hadi gel. Evimize gidelim.
Benim sayemde takip eder. Aa!
Hayır.